Мы ди хьэблэ уэрамышхуэм джэгухэр къыщаухуэ гущэ си гур птезухуауэрэ уи дежкӏэ.
Bundan sonra İsa, Celile, Taberiye Gölü'nün karşı yakasına geçti. Büyük bir kalabalık onun ardından gidiyordu. Çünkü hastalar üzerinde yaptığı mucizeleri görmüşlerdi. İsa dağa çıkıp orada öğrencileriyle birlikte oturdu. Yahudilerin Fısıh Bayramı yakındı. İsa başını kaldırıp büyük bir kalabalığın kendisine doğru geldiğini görünce Filipus'a, "Bunları doyurmak için nereden ekmek alalım?" diye sordu. Bu sözü onu sınamak için söyledi. Kendisi ne yapacağını biliyordu. Filipus ona şu cevabı verdi: "Her birinin az bir şey yiyebilmesi için iki yüz dinarlık ekmek bile yetmez." Öğrencilerinden biri, Simon Petrus'un kardeşi Andrea İsa'ya dedi ki, "Burada beş arpa ekmeğiyle iki balığı olan bir çocuk var. Ama bu kadar adam için bunlar nedir ki?" İsa, "Halkı yere oturtun," dedi. O yerde bol çimen vardı. Böylece halk yere oturdu. Oradaki erkeklerin sayısı beş bin kadardı. İsa ekmekleri aldı, şükrettikten sonra oturanlara istedikleri kadar dağıttı. Balıklarla da aynı şeyi yaptı. Herkes doyunca İsa öğrencilerine, "Artıkları toplayın, hiçbir şey ziyan olmasın," dedi. Beş arpa ekmeğinden yiyenlerin bıraktığı artıkları topladılar ve bunlarla on iki sepet doldurdular. Halk İsa'nın yaptığı mucizeyi görünce, "Gerçekten dünyaya gelecek olan peygamber budur," dedi. İsa onların gelip kendisini kral yapmak üzere zorla götüreceklerini bildiğinden tek başına yine dağa çekildi.
Ауэ дэнэ ӏэлъэщӏ цӏыкӏур ӏэужьу къызот гущэ си гур уэс.
Akşam olunca öğrencileri göle indiler. Bir kayığa binerek gölün karşı yakasındaki Kefernahum'a doğru yol aldılar. Karanlık basmıştı ve İsa henüz yanlarına gelmemişti. Güçlü bir rüzgar estiğinden göl kabarmaya başlamıştı. Öğrenciler üç mil kadar kürek çektikten sonra İsa'nın gölün üstünde yürüyerek kayığa yaklaştığını görünce korktular. Ama İsa onlara, "Benim, korkmayın," dedi. Bunun üzerine onu kayığa almak istediler. O anda kayık gitmekte oldukları karaya vardı.
Ertesi gün gölün karşı yakasında kalmış olan halk, önceden orada sadece tek bir kayık bulunduğunu, İsa'nın kendi öğrencileriyle birlikte bu kayığa binmediğini, öğrencilerin yalnız gittiklerini anladı. Rabbin şükretmesinden sonra halkın ekmek yediği yerin yakınına Tabiriye'den başka kayıklar geldi. Halk, İsa'nın ve öğrencilerinin orada olmadığını görünce kayıklara binerek Kefernahum'a İsa'yı aramaya gitti. Onu gölün karşı yakasında buldukları zaman, "Rabbi, buraya ne zaman geldin?" diye sordular.
Унэмкӏэ соджэри, мы си пшынэ фӏыцӏэшхуэри уджым къызгуеуд. Сызэгуэмудыпэ мыгъуэу зэ дызыхуэгъэзэж.
İsa şöyle cevap verdi: "Size doğrusunu söyleyeyim. Mucizeler gördüğünüz için değil, ekmeklerden yiyip doyduğunuz için beni arıyorsunuz. Geçici olan yiyecek için değil, sonsuz yaşam boyunca kalan yiyecek için çalışın. Bunu size İnsanoğlu verecek. Çünkü Baba Tanrı ona bu onayı vermiştir." Onlar da şunu sordular: "Tanrı'nın işlerini yapmak için ne yapmalıyız?" İsa, "Tanrı'nın işi onun gönderdiği kişiye iman etmenizdir" diye cevap verdi. Bunun üzerine, "Görüp sana iman etmemiz için nasıl bir mucize yaratacaksın, ne yapacaksın?" dediler. Atalarımız çölde man yediler. Yazılmış olduğu gibi yemeleri için onlara gökten ekmek verdi. İsa onlara dedi ki, "Size doğrusunu söyleyeyim. Gökten size gerçek ekmeği babam verir. Çünkü Tanrı'nın ekmeği gökten inen ve dünyaya yaşam verendir." Onlar da, "Efendimiz, bizlere her zaman bu ekmeği ver" dediler. İsa, "Yaşam ekmeği benim. Bana gelen asla acıkmaz. Bana iman eden hiçbir zaman susamaz" dedi. Ama ben size dedim ki, beni gördünüz, yine de iman etmiyorsunuz. Babanın bana verdiklerinin hepsi bana gelecek ve bana geleni asla kovmam. Çünkü kendi isteğimi değil, beni gönderenin isteğini yerine getirmek için gökten indim. Beni gönderenin isteği budur. Bana verdiklerinden hiçbirini yitirmeyeyim ama son günde hepsini dirilteyim. Çünkü babamın isteği, oğlu gören ve ona iman eden herkesin sonsuz yaşama kavuşmasıdır. Ben de böylelerini son günde dirilteceğim. Gökten inmiş olan ekmek benim, dediği için Yahudiler ona karşı söylenmeye başladılar. Yusuf'un oğlu İsa değil mi bu, diyorlardı. Annesini de babasını da tanıyoruz. Şimdi nasıl oluyor da gökten indim diyor. İsa, aranızda söylenmeyin diye cevap verdi. Beni gönderen baba bir kimseyi bana çekmezse o kimse bana gelemez. Bana geleni de son günde dirilteceğim. Peygamberlerin yazdığı gibi,